Bugün böyle biraz satıştan gittim. Neden? Çünkü satışlar hiç fena gitmiyor. Biraz da oraya yüklenmek istiyorum. Şu anda satış kısmından eğitimde yüklenmek istiyorum. O yüzden eğitimcilerimizden satış rica ettim. Yine konuda uzman bir kişi bugün bizlerle beraber. Yani bir Emerald liderim bugün bizlerle beraber. Sevgili Yunus Hallaç, nasıl zeki satış yapılır, akıllı satış nasıl yapılır bugün bize onu anlatacak. Sevgili Yunus, nasılsın?
Çok iyiyim Onur abi. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ya Yunus, ne kadar yoğun olduğunu biliyorum. Şu ara ne kadar sıkı çalıştığını biliyorum.
Evet.
Bize vakit ayırdın. Hem de böyle güzel, şık bir ortamda özellikle de rica ettik. Hani böyle biraz havalı güzel sunumlar yapmak istiyoruz. Sen de bizle işbirliği yaptın. Çok teşekkür ediyorum. Vakit, zaman, efor ayırdığın için bizim için çok değerli. Bilgilerin daha da değerli olacak. Söz sende, seni dinliyoruz.
Rica ederim. Teşekkür ederim Onur abi. Öncelikle Ali Yenisar o kadar böyle güzel konulardan, o kadar muazzam bir şekilde bahsetti ki gerçekten tekrardan bu işe kendimi alıp sıfırdan başlamak istedim. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Bir yerden sonra bu işte arkadaşlar alışkanlık haline geliyor bu iş sizin için ve sürekli yapmaya başlıyorsunuz. Onur abinin de dediği gibi bu ara gerçekten çok yoğun çalışıyoruz. Çok yoğun bir şekilde bize geri dönüşler var. Yeni insanlar bizimle tanışıp bizimle beraber çalışmak istiyor. Çünkü bu işi istediğimiz yerde, istediğimiz kişilerle, istediğimiz saatlerde yaptığımız için seçtiğimiz yerdeki insanlar artık bizi tanımaya başlıyor. Ve bir yerden sonra artık çalışma şeklimizi, çalışma sistemimizi, nasıl çalıştığımızı merak edip bize çeşitli sorular sorarak daha sonrasında bizimle birlikte çalışmak istiyorlar. Benim de bu son 10 gündür yoğunluğum bu yüzden. Geçmişte işi anlattığım ya da beni yeni tanıyan ve benimle birlikte çalışmak isteyen insanlarla işimi paylaşıp onlarla beraber onlar için bir satış ağı kurarak bu işi onların faydasına çevirmeye çalışıyorum. Şimdi öncelikle ben kendimce 3 tane başlıktan bahsetmek istiyorum. Ayarladığım 3 başlıktan. Biraz benzer olacak fakat ben bunu çok daha başka dille ve basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Sahadan gelen geri bildirimlere dayanarak bu başlığı belirledim. Öncelikle birinci başlığım arkadaşlar, daha doğrusu başlığımdan önce bahsetmek istediğim bir konu var. O da şu, sahadan gelen geri bildirimlere dayanarak yine. İnsanlara işimizi sunduğumuzda insanlardan aldığımız, genelleme yapmak istemiyorum ama buna bir rakam vermek gerekirse %80'in verdiği cevap genelde bu şekilde oluyor. Ben satış yapamam ki, ben kimseyi ikna edemem ki. Bu konuyla alakalı özellikle bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar.
Satış yapmak bir beceri gerektirmiyor. Satış yapmak bir gerekliliktir. Neden gerekliliktir? Bu işi yapalım ya da yapmayalım. Bu arada bizi izleyen distribütör arkadaşlarımız var, bizi izleyen adaylarımız var. Umarım beni doğru ve iyi bir şekilde anlayabilirler. Satış yapmak neden bir beceri gerektirmiyor? Neden bir gereklilik? Şimdi bazı sektörlerden bahsederek bunlara değinmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle maaşlı bir şekilde çalışıyorsanız her ay aldığınız asgari ücretten bahsederek devam edecek olursak her ay aldığınız bir para var ve bu para bellidir. Bunun üstünde herhangi bir gelir sağlamazsınız. Fakat bunun karşılığında siz minimum günlük 8 saatinizi, yine minimum haftada 5 gününüzü, yine minimum ayda 25 gününüzü karşı tarafa satmış oluyorsunuz. Yani bu bir satıştır. Ve mesleklere ayırdığımız zaman doktorluk, avukatlık ya da küçük esnafından büyük esnafına ya da herhangi bir işletmede çalışansak, müdürsek, CEO'ysak ya da satış elemanıysak bunun karşılığında yaptığımız şey hep aynıdır. Standart bir düzen, standart bir iş, yapılması gerekenlerin talimatı ve buna uygun olarak hareket. Fakat bunu yaparken satış yaptığını insanlar bir yerde unutuyor ya da kaybediyor. Önce bunu iyi anlamamız gerekiyor. Satış hayatımızın %90'ını oluşturuyor arkadaşlar. O yüzden satış yapamam diye bir kavramı ben artık kabul etmiyorum. Ekibimizdeki insanlara da bunu söylüyorum. Çünkü satış bu hayatın en büyük parçası ve bir beceri istemiyor. Bu tamamen bir gereklilik arkadaşlar. Peki doğru satışı yapabilmek için benim belirlediğim ilk başlığım ne? Ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İlk başlık iknadır. Fakat bizim hiç kimseyi ikna etmeye ihtiyacımız yok. Çünkü ilk önce kendimizi ikna etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu işi ya da kendi satış ağımızı neden kurmamız gerektiğiyle alakalı ikna olmamız gerekiyor. Bunun dışında herhangi bir kimseyi ikna etmeye ihtiyacınız yok. Neden bizim ikna olmaya ihtiyacımız var? Ondan biraz bahsedeyim. İki seçeneğiniz var arkadaşlar. Birincisi maaşlı ya da sabit bir gelirle başkalarının emri altında onların talimatlarına ya da onların satış ağına uygun olarak hareket etmek, yine satış yapmak. İkincisi, yani sizden giden her zaman daha fazla olur. İkincisi, kendi satış ağınızı kurarak özgür bir yaşama adım atmak. İkisi arasında dağlar kadar fark var. Ve ikisinde de yaptığınız şeyin aynı olduğunu doğru kavrayabilirseniz eğer, Bu iş sizin için vazgeçilmez ve birinci sıranızda yer alacak bir iş olarak hayatınızda büyük bir öneme sahip oluyor. Şimdi satış yapmakla alakalı, kendi satış ağında satış yapmakla alakalı benim bundan 3 ya da 4 sene önce sponsorumla yaşadığım bir hikayeyi size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, insanlar belli bir maaş ve söylenenlerin yapıldığında, yani gelen talimatlara uygun olarak çalışıldığında hareket edebiliyorlar ve o söylenenlere uygun çalışabiliyorlar. Fakat her zaman birinin kendini ya da kendisini hareket ettirmesine ihtiyaç duyuyorlar. Benim yaşadığım hikayede benim sponsorum bir toplantıda, kariyer toplantısında bize bir teklifle geldiğini söylemişti. Şimdi bu anlatacağımla ilgili kendi işini yapmak ve başka kimselerin ya da başka kişilerin satış ağında çalışmak arasında yaşadığımız zorluk ya da hareket etmekte yaşadığımız zorluk arasındaki farkı iyi anlayacaksınız. Bize bir teklifle geldiğini söylemişti ve demişti ki arkadaşlar size benim için muazzam bir teklif, yani bence muazzam olan bir teklif sunmak istiyorum. Herkes tabii ki merakla bu teklifi öğrenmek istedi. Dedi ki buradaki herkese ama herkese kariyer fark etmeksizin her ay 2500 TL maaş. Bunu 4 sene önce dinlediğimizi düşünün. Sigortanızı yapacağım. Fakat bu teklifin karşılığında sizden bir isteğim ve bir şartım olacak demişti. Öncelikle tabii ki isteğini merak ettik. İsteği günde 5 adaya işimizi aday, yani 5 kişiye işimizi paylaşmak istediğimiz 5 ayrı adayımıza bu işi anlatmamızı istedi. Ve bu işi anlatabileceğimiz saatin özgürlüğünü bize bıraktı. Dedi ki isterseniz sabahın ilk saatlerinde 5 kişiyi alın, belli bir saatte bu işi anlatın. İsterseniz farklı saatlere bölün, İsterseniz akşam yapın. Tamamen sizin özgürlüğünüzde. Sizden tek isteğim günde 5 kişiye, 5 tane ayrı adayınıza bu işi anlatın. Şartım ise dedi, 2 sene boyunca sanal ofislerinizin kullanımı bana geçecek. Şimdi burada özellikle vurgulamak istediğim tabii ki o teklif ve şartta sponsorum bizim bir şeyi çok iyi anlamamızı istiyordu. O şey de şuydu arkadaşlar. Tabii ki şartını duyduktan sonra herkes, aa olur mu öyle şey? Neden sana geçsin ki sanal ofislerimizin kullanımı tarzında kendince dille söylemeseler bile dile getirmeye başladılar, düşünmeye başladılar. Arkadaşlar, insanlar kendi işini yapmaya başladığında yaşadığı en büyük problem hareket etmek. O yüzden bu sektörde işi dinlediyseniz ve bu sektöre girme kararı aldıysanız ya da almak için kendinizi tamamlamaya çalışıyorsanız yapmanız gereken tek şey ve ilk şey kendinizi ikna edip hareket edebilme becerisine sahip olmaktır. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ve aslında sponsorumun o son söylediğini söyleyerek devam etmek istiyorum. Ben size maaş verdiğimde basit bir şekilde günde 5 sunum yapıyorsunuz. Fakat kendiniz hareket edeceğiniz zaman neden 5 sunum yapmıyorsunuz diye bir soru sormuştu. İşimizi dinleyen adaylarımıza ve bu işi yapan bütün distribütör arkadaşlara bunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü bu sektörde herhangi bir ürün satmayıp sadece hizmet satan sistemlerde dahi yapılan sunumun minimum %10'u satışa döner. İstatistik budur. Fakat iyi bir ürüne insanlara sunabileceğiniz bir değere sahipseniz bu oran tabii ki artar. Bizim orada fark etmemizi istediği konu şuydu arkadaşlar. Bunu ben size maaş verdiğim zaman basit ve yapılabilir düşünebiliyorsunuz. Fakat neden kendiniz için yapmanız gerektiğini anlamıyorsunuz? Bu mesaj. Bu yüzden arkadaşlar insanlar kendi işini yaparken hareket etme konusunda biraz problem yaşayabiliyor. İlk başlığım arkadaşlar neydi? İkna olmak, ikna etmek değil. Ve bu sektör, daha doğrusu satış yapmak bir yetenek, bir beceriyi gerektirmiyor. Satış yapmak tamamen bir gerekliliktir. İkinci başlığımda arkadaşlar, biz doğrudan satış sektöründeyiz. Ve doğrudan satış sektörünün bir başlığı daha vardır. Tavsiye ticareti. Satış ve pazarlama çok ayrı bir algıdır. Tavsiye ticareti çok ayrı bir algıdır. Satış ve pazarlama işindeyseniz eğer herhangi bir ürünü ya da satacağınız ürün çeşitliliği arasında ürünleri Kullanma şartınız yoktur. Ürünlerin özelliğini bilmeniz ve kime anlatacağınızı bilmeniz yeterlidir. Fakat tavsiye ticaretinde tekrar parantez açmak istiyorum. Satış kelimesinin ürküttüğü insanlara özellikle bunu söylüyorum. Satış hayatımızın %90'ında var ve biz tavsiye ticareti yapıyoruz. Tavsiye ticaretini satıştan özellikle ayırmak istiyorum. Çünkü tavsiye ticaretinde arkadaşlar, evet sattığınız ya da tavsiye edeceğiniz ürünleri çok iyi bilmeniz gerekiyor. Çeşitliliğini, nasıl üretildiğini, ne gibi problemleri çözdüğünü, kimler tarafından üretildiğini, kimlere hitap ettiğini, bunları evet biliyor olmanız gerekiyor. Ama tavsiye ticaretinde en önemli detay tavsiye edeceğiniz ürünleri kullanmaktır. Tavsiye edeceğiniz ürünleri kullandığınızda ona sahip olma duygusuyla artık istemsizce memnun kaldığınız, sonuç aldığınız ürünleri çevrenizden başlayarak insanlara tavsiye etmeye başlarsınız. Peki tavsiye ticaretindeki en önemli nokta nedir biliyor musunuz? Tavsiye ticaretinde insanlar tavsiye ettiğiniz ürüne çok bakmıyorlar. Tavsiye ticaretinde kimin tavsiye ettiğine bakıyorlar. Unutmayın, siz tavsiye ticaretine yakın çevrenizde başlayın. Tavsiye ettiğiniz şey onlara verdiğiniz güven. Size hissettikleri güven duygusunu sizden satın alıyorlar. Eğer gerçekten de almış olduğunuz sonuç ya da kullandırdığınız insanlardan almış olduğunuz sonuçlar da varsa bunların bütününde bu satış sizin için artık çok daha kolay bir hale geliyor. Üçüncü başlığımsa arkadaşlar, birinci başlığım ikna etmek için önce kendimizden başlayacağız. İkinci başlığım satış ve pazarlamayla tavsiye ticaretini çok ayrı düşünmeniz gerekiyor. Biz insanlara istemedikleri bir ürün için onlarda ihtiyaç yaratmaya çalışmıyoruz. Biz insanların zaten kullandığı ürünlerin yerine daha iyilerini tavsiye ediyoruz. Denediğimiz, memnun kaldığımız, denettirdiğimiz ürünlerle daha iyi sonuçlar alacaklarından, daha memnun kalacaklarından bahsederek aslında bize duydukları güveni onlara satıyoruz. Üçüncü başlığım da arkadaşlar doğru tavsiye. Doğru tavsiye kişiye göre değişebilir. Karşıdaki kişiye. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu sektöre giriş yaptığınızda sizden istenen bazı ve çok basit başlıklar var. Bunlardan bir tanesi liste.
Ve listede tanımadığınız hiç kimse olmaz. O listeye yazılacak herkes sizin yakından ya da uzaktan ama bir şekilde selamlaşıp konuştuğunuz insanlar olacak. Yakın çevrenizin problemlerini bilirsiniz. Paraya mı ihtiyacı var? Çevreye mi ihtiyacı var? Zamana mı ihtiyacı var? Ürüne mi ihtiyacı var? Ürünler içerisinde hangisine ihtiyacı var? Bunları zaten bilirsiniz. Ve o kişiye hangisini tavsiye edeceğinizi, o kişinin hangi seçeneğin daha çok işine yarayacağını önceden biliyor olursunuz ve bu size satışı getirir. Fakat daha soğuk bir çevrede yapmanız gereken ilk buluşmada, ikinci buluşmada ya da üçüncü buluşmada, tabii ki bunlar diyalogla gerçekleşen tavsiyeler ya da satışlar. Farkındaysanız bahsettiğim bütün sektörlerle alakalı varılan nokta satış. Tavsiye ticareti bile yapıyor olsak en son noktada kesinlikle satış yapıyoruz. Bu doğru. Fakat soğuk ya da sıcak çevrenizden biraz daha uzak çevrenize bu ürünleri tavsiye ederken önce onlarla diyalog kurmanız gerekiyor. Onlarla sohbet etmeniz gerekiyor. İşin aslına bakarsanız onları biraz konuşturmanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar insanlar konuştukça neye ihtiyacı olduğunu, ne kadar zamana ihtiyacı olduğunu, neleri beğendiğini ya da beğenmediğini, nasıl bir hayat yaşadığını ya da yaşamak istediğini size anlatır. Ve siz anlattıkça onun anlattığı ve ihtiyaç duyduğu her şeyi onun faydasına kullanarak yine tavsiye yöntemiyle bir satış gerçekleştirirsiniz. Dostlar, ben yaklaşık 5 sene önce bu sektörle tanıştım ve bu sektöre başlarken hiç kimse beni davet etmemişti. Klasik ticarette iki tane mağazası olan, sıradan, sadece sattığı ürünü bilen sıradan bir adamdım. Fakat sektörün değiştiğini, ticaret yöntemlerinin değiştiğini, para kazanmanın zorlaştığını değil de mantığının değiştiğini fark ettikten sonra kısa bir araştırma yaptım ve günümüz dünyasında 21. yüzyılda tavsiye ticaretinin ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Daha sonra da tabii ki bu işin üstadlarından bir tanesine, hatta Türkiye'deki en iyisine yazarak ben mağazalarımı dahi açarken bu kadar heyecanlanmadım.
Beni bu işe alacaksınız diye bir mail atmış, mesaj atmıştım. Ben bu sektöre bu şekilde başladım arkadaşlar. Hiç kimse beni davet etmedi. Bu söyleyeceklerim bizi dinleyen adaylarıma, sizi buraya davet eden birileri var. Yalnız değilsiniz, yalnız yürümeyeceksiniz, bu işi yalnız yapmayacaksınız ve klasik dünyadan ayrı olarak bu işi yaparken sizin kazanmanızı isteyen onlarca insanla çalışacaksınız. Burayı da iyi anlamanız gerekiyor. Bu sektöre giriş yaptıktan sonra 2014'te giriş yaptım. 2015'te mağazalarımı kapattım. Tam 5 yıldır büyük bir gururla her yerde bağıra bağıra söyleyerek bu sektörde çalışıyorum. Birçok insanla onların hayallerine, onların hedeflerine doğru koşuyorum. Siz de bu üç başlığı kendinizce yorumlayın. Kendinizce kendi işinizi doğru yapmak adına listenize mutlaka yazın ve büyümeye, size ihtiyaç duyan insanlara kazandırmaya devam edin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Onur abi, bana bu güzel fırsatı verdiğin için de sana teşekkür ederim.
Sevgili Yunus'a ben çok teşekkür ediyorum. Çok ilham verdi konuşmaları. Yani biz insanlara network marketingin ne kadar geleceğe dayalı, geleceğe özel bir satış metodu, bir çalışma metodu olduğunu anlatmaya çalışırken Yunus bunu kendisi araştırıp bulmuş. O yüzden tebrik ediyorum Yunus'u. Harikaydı. Çok güzel bir sunumdu.